Bir torbada üç beyaz, dört kırmızı, üç siyah bilye vardır. Torbadan rastgele üç bilye seçiliyor. İkisinin kırmızı, birinin beyaz olma olasılığı kaçtır? Torbada üçü beyaz, dördü kırmızı ve üçü siyah olmak üzere toplam on bilye var. Ve bu on bilyeden üç bilye seçiyoruz. O halde oluşabilecek tüm durumların sayısı onun üçlü kombinasyonu kadar olur. Bu on bilyeden herhangi üçünü seçmiş olabiliriz. Seçtiğimiz üç bilyenin ikisinin kırmızı, birinin beyaz olmasını istiyoruz. dört kırmızı bilye olduğuna göre ve biz bu üç bilye içerisinde iki kırmızı bilye olsun istediğimize göre bu dördün ikili kombinasyonu kadar farklı biçimde gerçekleşebilir. dört kırmızı bilyeden iki kırmızı bilye seçtik ve bilyelerden biri de beyaz olsun istiyoruz ki üç tane beyaz bilye olduğuna göre bu da üçün birli kombinasyonu kadar farklı biçimde olabilir. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki, üçün birli kombinasyonu üç ve onun ikili kombinasyonu on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç çarpı iki çarpı bir. üç ile üçün çarpımı dokuz. Bunu buradaki dokuz ile sadeleştirelim. iki ile sekizi sadeleştirdiğimizde dört olur. Bu dört ile de yukarıdaki dördü sadeleştirebiliriz. Böylece yukarıda bir bölü iki kaldı. Aşağıda da on bölü üç. Ters çevirip çarptığımızda olasılığın değerini üç bölü yirmi olarak hesaplamış oluruz. Seçilen bilyelerin aynı renkte olma olasılığı kaçtır? Tüm durumların yine onun üçlü kombinasyonu olduğuna dikkat edelim. on bilyeden üç bilye seçiyorduk. Bunun da onun üçlü kombinasyonu kadar farklı şekilde olabileceğini ifade etmiştik. Şimdi seçilen bilyelerin aynı renkte olması durumlarına bakalım. Seçilen bilyeler üç durumda aynı renkte olabilir. Üçünün beyaz olması veya üçünün kırmızı olması veya üçünün siyah olması. Üçünün beyaz olması için üç beyaz renkli bilyeden üçünü de seçmeliyiz. Bu üçün üçlü kombinasyonu kadar farklı şekilde yapılabilir. Veya üçünün kırmızı olması dört kırmızı bilye içerisinden üç kırmızı bilyeyi seçmemizle olur. Bu da dördün üçlü kombinasyonu kadar farklı şekilde gerçekleşebilir. Ve üçünün siyah olması için de üç siyah bilyenin üçünün de seçilmesi gerekir ki bu da üçün üçlü kombinasyonu kadar farklı şekilde olabilir. üçün üçlü kombinasyonu bir artı dördün üçlü kombinasyonu dört ve üçün üçlü kombinasyonu bir bölü onun üçlü kombinasyonu on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç çarpı iki çarpı bir. Burayı topladığımızda altı. üç ile dokuzu sadeleştirdiğimizde üç, sekiz ile de ikiyi sadeleştirdiğimizde dört. üç çarpı dört on iki, on iki çarpı ondan yüz yirmi olur. Böylece altı bölü yüz yirmiden bunu altı ile sadeleştirdiğimizde olasılığın değerini bir bölü yirmi olarak hesaplarız. Seçilen bilyelerin en çok ikisinin aynı renkte olma olasılığı kaçtır? üç durum söz konusu olabilir. Seçtiğimiz üç bilyenin içerisinde hiç aynı renkli bilye olmayabilir. Yani üçü de farklı renk olabilir. Veya ikisi aynı renk olabilir veya üçü de aynı renk olabilir. Seçilen bilyelerin en çok ikisinin aynı renk olması, hiç aynı renk olmaması, yani üçünün farklı renk olması veya ikisinin aynı renk olması anlamına gelir. Yani bu iki durum kastediliyor. Bütün olasılıklar toplamının bir olacağını biliyoruz. Ve bir önceki seçenekte bilyelerin üçünün de aynı renk olma olasılığını bir bölü yirmi olarak hesaplamıştık. O halde burası bir bölü yirmi olduğuna göre bu ikisinin toplamı da on dokuz bölü yirmi olmalı ki on dokuz bölü yirmi artı bir bölü yirmi, yirmi bölü yirmiden bir olsun. Böylece istenen olasılığın değerini on dokuz bölü yirmi olarak elde etmiş olduk. Seçilen bilye geriye konulmak şartıyla ikisinin beyaz birinin siyah olma olasılığı kaçtır? Seçtiğimiz her bilyeyi geri koyacağız torbaya ve seçtiğimiz bilyelerin ikisinin beyaz birinin siyah olma olasılığını elde etmek istiyoruz. Bu üç durumda mümkün olabilir. Seçtiğimiz üç bilyeden birinci ve ikinci bilyeler beyaz olabilir. Bu durumda üçüncü bilye siyah olur. Veya birinci ve üçüncü bilyeler beyaz olabilir. Bu durumda ikinci bilye siyah olur. Veya ikinci ve üçüncü bilyeler beyaz olabilir. Bu durumda da birinci bilye siyah olur. Birinci bilyenin beyaz olma olasılığına bakalım. Toplam on bilye vardı ve üç tane de beyaz bilye var. O halde seçtiğimiz bilyenin beyaz olma olasılığı onda üçtür. Yani üç bölü on. Seçtiğimiz bilyeyi geri koyduğumuza göre torbada bir değişiklik olmadı. Yine on bilye var ve bilye sayıları yine aynı şekilde. Dolayısıyla yine beyaz çekmek istiyorsak bunun olasılığı onda üç olacaktır. Çarpı onda üç ve bu bilyeyi de geri koyduk. Yine torbada bir değişiklik yok. Siyah bilme, siyah çekme olasılığı onda üç olur. üç tane siyah bilye olduğuna göre. Veya beyaz ve siyah çekme olasılıklarını ifade ettik. Hepsi üç bölü on. O halde yerlerine koyalım. Beyaz çekme olasılığı üç bölü on. Siyah çekme olasılığı üç bölü on. Beyaz çekme olasılığı üç bölü on. Veya yine aynı şekilde yazdığımızda Çarptığımızda yirmi yedi bölü bin olur ve yirmi yedi bölü binden üç tane görüyoruz. O halde bunu da üç ile çarparsak seksen bir bölü bin olarak olasılığın değerini hesaplamış oluruz. Seçilen bilye geriye konulmak şartıyla siyah, beyaz, kırmızı sırasında seçilme olasılığı. Birinci bilyenin siyah, ikinci bilyenin beyaz ve üçüncü bilyenin de kırmızı olma olasılığını elde etmek istiyoruz. Siyah çekme olasılığının onda üç olduğunu bir önceki seçenekte ifade etmiştik. on bilye var ve üç tane siyah var. Beyaz çekme olasılığında yine onda üç olduğunu ifade etmiştik. Kırmızı çekme olasılığı için de dört kırmızı bilye olduğuna göre torbada onda dört olduğunu söyleyebiliriz. Buradan dört ile onu sadeleştirdiğimizde iki bölü beş olur burası. Bu iki ile de bu onu sadeleştirdiğimizde beş olur. Buradan da olasılığın değerini üç çarpı üç dokuz bölü beş çarpı beş yirmi beş, onunla da çarparsak iki yüz elli, dokuz bölü iki yüz elli olarak elde etmiş oluruz. Yukarıdaki iki kutudan birincisinde dört beyaz altı siyah, ikincisinde iki beyaz beş siyah top vardır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. İki torbadan birinden bir bilye çekildiğinde çekilen bilyenin siyah olma olasılığı kaçtır? İki durum söz konusu olabilir. Birinci torba seçilip oradan top çekildiğinde siyah olabilir. Veya ikinci torba seçilebilir ve oradan top çekildiğinde siyah olabilir. İki torba olduğuna göre birinci torbanın seçilme ihtimali ikide bir olur. Çarpı, bu torbayı seçtik. Buradan siyah çekme olasılığına bakalım. Bu torbada dört beyaz, altı da siyah top vardı. Yani toplam on top vardı. on topun altı tanesi siyah olduğuna göre siyah çekme olasılığı onda altı olur. Veya yine iki torba olduğu için ikinci torbayı seçme olasılığımız ikide birdir. Çarpı, bu torbayı seçtik. Torbadan siyah çekme olasılığı. Torbada ikisi beyaz, beşi siyah olmak üzere yedi top var. Bunun beşi siyah olduğuna göre siyah çekme olasılığı yedide beştir. Böylece burada altı ile ikiyi sadeleştirdiğimizi düşünürsek üç bölü on olur. Artı burası beş bölü on dört olur. yetmişte payda eşitleyebiliriz. Bu kesri yedi ile bu kesri de beş ile genişletelim. yedi çarpı üç yirmi bir, beş çarpı beş yirmi beş, yirmi beş artı yirmi bir kırk altı bölü yetmiş olur. Bunu da iki ile sadeleştirdiğimizde olasılığın değeri yirmi üç bölü otuz beş olur.
Aynı anda her iki torbadan birer top alınıyor ve öteki torbaya atılıyor. Bu işlem sonucunda torbadaki siyah ve beyaz top sayılarının başlangıçtaki ile aynı olma olasılığı kaçtır? Torbadan çekilen top ile torbaya atılan top aynı renk olursa torbadaki renk dağılımında bir değişiklik olmaz. Yani siyah ve be- beyaz top sayıları başlangıçtaki ile aynı olur. O halde birinci torbadan siyah ve ikinci torbadan siyah çekersek, çektiğimiz siyah topları diğer torbalara atarsak, her iki torbadan da siyah çektik ve her ikisine de siyah attığımıza göre torbalardaki renk dağılımında bir değişiklik olmaz. Ve yine her iki torbadan da beyaz renk çekersek ve çektiğimiz beyaz renkleri yine torbalara atarsak, birini diğer torbaya, diğerini diğer torbaya, böylece torbalardaki renk dağılımında yine bir değişiklik olmaz. O halde birinci torbadan siyah ve ikinci torbadan siyah veya birinci torbadan beyaz ve ikinci torbadan beyaz çekmeliyiz. Birinci torbadan siyah çekme olasılığı, torbada on top vardı ve altısı siyahtı, onda altı olur. Ve ikinci torbadan siyah çekme olasılığı, torbada yedi top vardı, beşi siyahtı, yedide beş olur. Veya birinci torbadan beyaz çekme olasılığı, torbada on top var, dördü beyazdı, onda dört olur. Ve ikinci torbadan beyaz çekme olasılığı, torbada yedi top var, ikisi beyaz olduğuna göre yedide iki olur. Burası otuz bölü yetmiş artı burası da sekiz bölü yetmiş. Topladığımızda otuz sekiz bölü yetmiş olur. Bunu da iki ile sadeleştirdiğimizde on dokuz bölü otuz beş olarak olasılığın değerini hesaplamış oluruz. Birinci torbadan bir top çekilip rengine bakılmadan ikinci torbaya atılıyor. Bundan sonra ikinci torbadan rastgele bir top çekildiğinde bu topun beyaz olma olasılığı kaçtır? Son durumda ikinci torbadan çekilen topun beyaz olması isteniyor. Bu iki durumda gerçekleşebilir. Birinci torbadan siyah top çekilip bu ikinci torbaya atılabilir ve ikinci torbadan çekilen top beyaz olabilir istendiği gibi. Veya birinci torbadan beyaz top çekilmiş olabilir ve bu top ikinci torbaya atılabilir ve oradan çekilen top yine beyaz olabilir. İkinci torbadan çekilen topun beyaz olmasını istiyoruz. O halde birinci torbadan siyah çekme olasılığına bakarsak torbada on top vardı, altısı siyahtı, onda altı çarpı ikinci torbadan beyaz çekme olasılığına bakalım. Birinci torbadan çektiğimiz siyah topu ikinci torbaya attık. Böylece ikinci torbadaki beş siyah top sayısı altıya çıktı. Torbadaki toplam top sayısı da iki artı altıdan sekize çıktı. sekiz topun ikisi beyaz olduğuna göre ikinci torbadan beyaz çekme olasılığı sekizde iki olur. Veya Birinci torbadan beyaz çekme olasılığına bakalım. Birinci torbada on top vardı ve bunun dört tanesi beyaz olduğuna göre onda dörttür beyaz çekme olasılığı. Ve çektiğimiz beyaz topu ikinci torbaya attık. İkinci torbada iki beyaz, beş siyah top vardı. Gelen beyaz topla birlikte beyaz top sayısı üçe çıktı. Böylece torbadaki toplam top sayısı da sekize çıktı. sekiz topun üçü beyaz olduğuna göre beyaz çekme olasılığı sekizde üç olur. Böylece burayı çarptığımızda on iki bölü seksen artı burayı çarptığımızda yine on iki bölü seksen. Böylece topladığımızda yirmi dört bölü seksen. Bunu da sekiz ile sadeleştirirsek olasılığın değerini üç bölü on olarak elde ederiz.